Evet, dördüncü kısım dersimiz çocuklar. Şah çekme ve şah çekilmiş olan şahın hangi hamleleri yapabileceği. Şimdi herhangi bir taşınızla rakibin şahını istemek, yani şahı yemeye çalışmak şah çekmedir. Bunu rakibimize biz şah diye bildiririz. Evet, mesela bakalım şimdi tahtamıza Gülcihan. Tahtamızda vezirle beyaz taşlar vezirle siyah şahı istedi. Bu durumda siyah taşların yapabileceği 3 hamle var. Başka hamle yapamaz. Sadece 3 hamlesi var. Birinci hamlesi ya şahını güvenli bir kutucuğa kaçıracak. Mesela şurası güvenli değil mi? Şurası güvenli. Veya şurası güvenli. Ya bunlardan birine kaçıracak. Bu birinci hamlesi yapabileceği. İkinci hamlesi önüne bir taş çekecek. Şah istendi ya. Şahı istendi yere önüne taş çekecek mesela. Veziri çekebilir. Veya buradan atı çekebilir. Önüne taş, herhangi bir taş çekecek. Üçüncü hamlesi ise şah çekilen taşı imha edecek. Yani onu yiyip ortadan kaldıracak. Bu veziri üçünü de yapabiliyor bakın çocuklar. Bu güvenli alana da kaçabilir. Şah çekilen taşı buradaki vezirle yiyebilir. Bakın. Tehdit ortadan kalktı. Ve üçüncü hamlesi olan şahın önüne şah çekilen taşla arasına bir taş çekip onun güvenliğini sağlayabilir. Üç hamlesi var. Onun dışında bir hamle yaparsa bu biraz önceki üçüncü dersimizde yaptığımız yasak hamle, imkansız hamleye örnek olur. Mesela şah çekti vezirle beyazlar. Ben şu vezirimi şuraya alayım diyemez. Çünkü şah çekilmiş. Şah çekildiği zaman yapılacak 3 hamle var. Tekrar ediyorum. Birincisi şahı güvenlikli bir kutucuğa çekmek. İkincisi şahın önünü şah çekilen taşla arasına yani bir taş koymak, şahın önünü kapatmak, set oluşturmak. Üçüncüsü ise şah çekilen taşı yemek. Burada üçünü de yapabiliyor çocuklar. Peki bunlardan hangisini yapmamız gerekiyor? Üçünü de yapabilirsiniz. Bunu siz karar vereceksiniz. Oyuna başladığınız stratejiniz karar verecek. Yani önünü de kapatabilirsiniz. Şahı da kaçırabilirsiniz. Şah çekilen taşı yiyebilirsiniz. Mesela burada vezir değil de fil olsaydı, bakın buraya, vezir değil de fil olsaydı eğer bu fili feda edip bu veziri yiyebilirdik. Bu bizim için avantajlı olurdu. Çünkü rakibin vezirini yiyoruz. O da bizim burada filimizi yiyebilir piyonuyla ama biz de o rakibin vezirini yemiş oluyoruz.
Veya mesela örnek veriyorum, atı buraya çektiği zaman, atımızı çektiğimiz zaman bu gelip bizim atımızı yemez. Çünkü at vezire göre daha değersiz bir taş. Vezirimizi çektik mesela. Geldi bu vezir bizim vezirimizi yedi. Biz de şahla onun vezirini yediğimiz zaman eşit taş değişimi yapmış oluruz. Yani ikimizin veziri de ortadan, oyundan çıkmış olur. Bu konu anlaşıldı mı çocuklar?
Evet.
Eğer tekrarca hızlıca bir özetliyorum.
Anlaşıldı.
Eğer rakibiniz bize şah çektiyse, bunu tekrar ediyorum bakın. Rakibinizle oynarken rakibinizin görmesini beklemeyeceksiniz. Siz şah çektiğiniz zaman rakibe şah diyeceksiniz. Örnek veriyorum mesela. Vezirim burada. Vezirimi çektim buraya. Şahı tehdit ettim. Şah demem lazım. Şah dedikten sonra ya bu ne demek? Bak ben sana şah çektim. Senin yapabileceğin 3 tane hamle var. Birincisi ya şahını güvenlikli bir kutucuğa kaçıracaksın, ya önünü kapatacaksın, ya da şah çektiğim taşı yiyeceksin demek oradaki şah. Rakibe ikaz veriyorsun. Ve rakibin de o 3 hamleden başka hamle yapamaz. Yani ben ya tamam sen şah çektin ama hele dursun da ben buradan atımı oynatayım diyemez. Çünkü imkansız hamle yapmış olur. Anlaşıldı mı çocuklar?
Anlaşıldı.
Şah çekildiği zaman yapılacak hamlelerimiz bunlar.